Evet, hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ben Osman Topkara. Halkın sesi olmaya, Sarıyer'in nabzını tutmaya devam ediyoruz. Artık Sarıyer'de hiçbir şey gizli kalmayacak. Gördüklerimizi göstermek, duyduklarımızı duyurmak için yalakalık yapmadan, eğilip bükülmeden doğru haberlerle sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Bugün beş dakikalık bomba bir canlı yayınla sizlerleyiz. Evet, hepinize iyi seyirler diyorum. Yayını kesintisiz izleyin. Evet, değerli izleyicilerimiz, Sarıyer bizim, sokaklar bizim, gelecek bizim. En iyi hizmeti alabilmek, eksiklikleri gidermek, yanlışları düzeltmek için birlikte ses olacağız. Ee, herkese eşit mesafedeyiz. Biliyorsunuz herkes kendine göre yorum yapıyor ama bizim derdimiz sadece halkın en iyi hizmet alabilmesi. Evet, vatandaşlarımızın bize ulaşarak sorunlarını dile getirdikleri dört beş tane maddemiz var. Bunları buradan Sayın Belediye Başkanımız Oktay Aksu'ya iletmek istiyorum. Birincisi ekip olarak bir ekip kurdu. Başkan Kartal'dan da getirdi ama bazıları işin hakkını veremiyor. Eksik. Onun için sokakta da çok büyük sıkıntılar çıkıyor. Bunlardan kendisinin haberi yok galiba. Ben bu maddelerden birkaç tanesini size söyleyeceğim. Bir tanesi Ayazağa'daki Rauf Denktaş Kültür Merkezi. Bu bildiğiniz gibi Ekim ayının, Eylül ayının altısında, özür dilerim, sözleşmesi bitti. Normal şartlarda burayı belediyenin işletmesi lazım ki başkanın da sözü var. Ama maalesef sene sonuna kadar e, rezervasyon alıyor. Rezervasyon fiyatı da duyduğum kadarıyla seksen beş doksan beş arasında fiyatlar. Normalde bu fiyatlar Ayazağa'ya göre yüksek ama belediye olursa fiyatların düşeceği garanti. Ama bu alınan para şu an için belediyenin kasasına değil, e, sözleşmesi biten firmanın kasasına gidiyor. Buradan Oktay Aksu'ya soruyorum. Hem sözünüz var, e, bu paralar az paralar değil başkanım. E, hesaplamıştık biz ne kadar yapıyordu? E, aylık beş milyona yakın bir ücret çıkıyor bildiğim kadarıyla. E, bu rakamlarla işten ayrılan, emekli olan insanların parası da verilebilir diye düşünüyorum bana söylenenler. E, diğer bir eksiklik başkanım mama ihalesi. Mama ihalesi bildiğiniz gibi Ara ara yapılıyor ama sokakta maalesef hayvanseverlerin de bana söylediği gibi Sarıyer olsun, Büyükdere olsun, Bahçeköy olsun, İstinye olsun, Yeniköy olsun, Ayazağa, buraların hiçbir yerinde eskiden olan mama kabı yok. Şu an hiçbir yerde mama kabı yok, ortada mama da yok. Ama mama ihalesi var. Yani bu nasıl oluyor bilmiyorum. Bu olaya da bir araştırma yapmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Başkanım, diğer bir sorun bana söylenen Yaşar Kemal Kültür Merkezi. E, burayı Sarfit ihale yapıp kendine almış. Söylenenlerden bahsediyorum ama kendisi ihaleye çıkarmadan e, X bir kişinin tanıdığı firmaya veriliyormuş. E, düğün yapanlar da bayağı sıkıntılı. Önceden yedi bin beş yüz liraya fotoğraf video çekimi yapılıyormuş. Özür dilerim, yedi bin beş yüz liraya şu an on beş bin lira olmuş. E, hafta sonu cumartesi on beş, pazar günü on beş düğün yapılıyormuş burada. Sadece gelin fotoğraflarından bahsediyorum. Başkanım, bunların toplamı dört yüz elli bin lira gibi bir rakam yapıyor. Bu dört yüz elli bin lira bayağı yüksek bir rakam. Neden ihaleye çıkılmadan belli bir firmaya veriliyor? Bunu Sarıyerliler de yapabiliyor. Yani bence öncelik Sarıyer olması lazım. Çünkü Sarıyer esnafı vergi de veriyor. Bir de fiyatlar pahalı. Çekilen fotoğrafları zaten söylemiyorum. E, ayda da bir nokta sekiz milyon yapıyormuş. Yani dediğim gibi bu rakamlar yüksek. Belediyenin bütçesine de girse bence daha iyi olur. Belediyeye de katkı olur diye düşünüyorum. Ee, bana söylenenlerde ne var? Başkanın ekibi zayıf ve sahada yok diye söylüyorlar. Ee, gerçekten de bazı bölümlerin ismini vermek istemiyorum ama başkanın eksiklikler çok. Sahada siz de inip kendiniz tekte de görmeniz lazım diye düşünüyorum. Ee, bir iş yerine bile girerken insanın C V'sine bakılıyor. Bildiğiniz gibi tecrübesine bakıyor ama bazı gelenlerde, müdür olanlarda bu işi daha önceden yapmadıkları anlaşılıyor. Ee, mesela bu yaptığınız hizmetlerle alakalı en önemli şeylerden birisi de biliyorsunuz ki basın yayın. Ee, sizin bütün yaptığınız işleri basın yayın olarak Sarıyer halkına duyurmak lazım. Ama maalesef e, dört yüz bin kişilik Sarıyer'de sizin sayfanız izlenmiyor başkanım. E, yorum yok denecek kadar az, beğeni de bir kadar, bir o kadar az. Yani bunu sosyal medya uzmanları varsa onlara bir sorun ya da sayfaları kendiniz de tek tek açıp bakabilirsiniz. E, ben aldığım rakamlardan söyleyeyim. Facebook'ta Oktay Aksu sayfasında sekiz bin dokuz yüz takipçi var. E, izlenme oranlarını söylüyorum. Bunları girin sayfadan bakın. üç yüz doksan dört, e, son dört beş e, paylaşım galiba. dokuz yüz otuz yedi, iki bin yüz, bin iki yüz, iki bin beş yüz. E, bunların beğeni sayısı da yirmi altı, dokuz, on beş gibi. Sayfadan bakabilirsiniz.
Ee, Instagram sayfasında yirmi sekiz nokta sekiz takipçiniz varmış ama maalesef izlenmeniz de burada az. dokuz nokta altı, on bin dört yüz, on yedi bin altı yüz, izlenmeniz daha da az. yüz doksan altı, iki yüz otuz gibi yorum derseniz e, koskoca bir belediye başkanının sayfasında dört yüz bin kişilik bir Sarıyer'de son beş yorum herhalde. beş tane yorum, diğer paylaşımda bir yorum, sıfır yorum, on iki yorum, dokuz yorum. Gerçekten bu sayfa yerlerde sürünüyor. E, X hesabınıza gelirsek e, orada da dokuz bin yüz altmış dokuz takipçiniz var. E, beğeni sayınızı söylüyorum son beş paylaşımda beş, bir, sıfır, dokuz. E, diğeri de on ikiymiş. E, YouTube'a gelirsek YouTube'da da bin altı yüz kırk takipçiniz varmış ama maalesef YouTube'da canlı yayın sadece belediye meclislerinde oluyor. Onun haricinde hiçbir paylaşım olmuyor. Bilmiyorum bunlardan haberiniz var mı? Yaptığınız hizmetler halka ne kadar ulaşıyor? Ee, bunun tercihini siz yapacaksınız ve Sarıyer halkı yapıyor. Ben sadece size buradan bana söylenen doğruları, gerçekleri söylüyorum. Kendiniz de ekibinize araştırıp baktırabilirsiniz. Her işi ehli olana vermek bence daha mantıklı. Ee, dediğim gibi bir iş yerine işe alınırken insanların C V'sine bakılıyor, tecrübesine bakılıyor ama daha önce e, basın müdürü olmamış bir kişiyi basın müdürü yapmak da biraz bence e, nasıl bir şey bilmiyorum. Başarılı olup olmadığının sonuçlarını da ben size gösterdim. Bu sadece bir başlangıç. Canlı yayınlarımız belirli saatlerde olacak. Ben sadece bugün sadece canlı yayınlara başlayacağımızı söylemek için kısa bir canlı yayın yaptım. Ee, buradan izleyicilerimize de videoyu beğenip paylaşmasını istiyorum. Ee, bu anlattıklarımla alakalı yorum da yapabilirler. Dediğim gibi bundan sonra perde arkasında konuşulan her şeyi ben size canlı yayında konuklarımla birebir anlatacağım. Yani bundan hiç kimsenin çekincesi olmasın. Ee, neler oluyor, belediyede neler konuşuluyor, kimler kimlerle bir yerlerde oturuyor, gece kulüplerinde oturuyor, kimler içip ne pazarlığı yapıyorlar. Bunların hepsini ilerleyen canlı yayınlarda söyleyeceğim. Ee, canlı yayını bitireceğim. Kısa söylemiştim. Ee, son bir şey daha okumak istiyorum ben size. Artık anlayan ne kadar anlayacak bilmiyorum. Evet, Kanarya Belediyesi'nden Martı Belediyesi'ne transfer. Burayı vurgulamak istiyorum. Gerçekten can kulağıyla dinleyin. Vaktiyle Kanarya Belediyesi'nde sıradan bir memur varmış. Bir gün nasıl olmuşsa basın müdürü unvanıyla Martı Belediyesi'ne Uçmuş. Ama gel gör ki basınla uzaktan yakından alakası yokmuş. Başkanın tanıtımını yapacağına yakın arkadaşlarının şirketine ihalelerle süslemeye başlamış. Basınla alakalı ihaleler doğrudan aynı adrese akıyormuş. Başkanın sayfaları izlenmiyor ama başkana milyonlar bizi izliyor diye kandırıyorlarmış. Ee, bir de yanına eski kaşar, kıdemli yalaka kişileri de alarak onlara haber yaptırarak onları fonluyor ve başkanım biz çok izleniyoruz, Martı Belediyesi'nde sorun yok havası veriyorlarmış. Sadece vah vah diyorum buradan. Ee, bugünlük bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ee, videomuzu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ama dediğim gibi bundan sonra bu perdenin arkasında neler konuşuluyorsa hepsini size ilerleyen günlerde canlı yayında konuklarımla birebir anlatacağım. Bu daha başlangıç diyorum. Evet, hepinize mutlu günler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın.